Merhabalar. Mathane T V'ye hoş geldiniz. Umarım kanala abone olmayı unutmazsınız. Şimdi sizlere tam sayılarda çarpma işlemi konusunu anlatacağım. Artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Görüldüğü üzere aynı işaretliler artı oluyor. Yani artı ile artı aynı işaretli, eksi ile de eksi aynı işaretli. O halde sonucumuz artı oluyor aynı işaretlilerde. O zaman farklı işaretlilerde de eksi mi oluyor? Bir bakalım. Artı ile eksinin çarpımı veya eksi ile artının çarpımı eksi. O halde örneklerle anlatalım. Artı iki ile artı üçün çarpımı artı altı. Evet, çünkü ikisi de aynı işaretli. iki kere üç altı. iki kere üç altıyı dedikten sonra işaretlere bakıyoruz. İkisi de aynı işaretli, eksi ve eksi. O zaman sonucumuz artı. Diğer soruda biri eksi biri artı var. E, o zaman bunun işareti eksi. iki kere üç altı. Biri artı biri eksi. O zaman işareti eksi. iki kere üç altı. Yani sonucumuz eksi altı. Diğer bir örnekte ise hepsi çarpma işlemi bir kere. Sonra işaretleri çarpalım önce. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Çünkü farklı işaretlilerde sonuç eksi oluyordu. E, eksi ile bir de artı var. Eksi ile artının çarpımı da farklı işaret olduğu için eksi. Yani işlemin en sonu eksi olacak. Şimdi sayıları çarpalım. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. Yani sonucumuz eksi yirmi dört. Diğer soruya bakalım. Bir tane toplama, bir tane de çarpma işlemi var. İşlem önceliğini hatırlayalım. Birinci olarak ne vardı? Üslü sayılar. İkinci olarak parantez. Üçüncü olarak çarpma veya bölme. İkisi de varsa ne yapıyorduk? İşlemin en solundan başlıyorduk. Dördüncü olarak da toplama veya çıkarma idi. Burada bir toplama var, yani dördüncü maddemiz. Bir de çarpma var, yani üçüncü maddemiz. Üçüncü madde önde olduğu için önce çarpmayı yapıyoruz. Farklı işaretlilerde sonucumuz eksi oluyordu, değil mi? Bir eksi bir artı çünkü. üç kere dört on iki, eksi on iki yani şuradaki işlem. Sonra en başta artı iki var. Artı iki ile eksi on ikiyi topla diyor bize.
E, toplama işlemini hatırlayalım. Bir önceki videomuz toplama işlemiyle alakalıydı. İzlerseniz sevinirim. Farklılarda çıkarma yapıyorduk. Büyük olanın işaretini yazıyorduk. on ikiden iki çıktı on. on iki mi daha büyük iki mi? on iki. on ikinin önündeki işareti yazıyoruz. Yani sonucumuz eksi on. Diğer sorumuza devam edelim. Burada bir köşeli parantez var. İşlem önceliği bize ne diyordu? Yeniden yazalım. Bir üslü sayı, iki parantez, üç çarpma veya bölme, dört toplama veya çıkarma diyordu. Bakarsak parantezimiz çarpma veya toplamadan daha önde olduğu için önce parantezin içi yapılır. Burada toplama olsa bile parantez öndedir. O yüzden öncelik buraya verilir. Artı iki, bir de eksi üç var. Toplama işlemini hatırlayalım. Mutlak değerce büyük olanın önündeki işaret yazılıyordu farklı işaretlerde. Eksi diyoruz. Sonra çıkarma yapıyoruz. Toplama olsa bile üçten iki çıktı. bir, eksi bir. Daha sonra diğer soru yazıyoruz. Artı dört diye. Eksi bir ile artı dördün çarpımı şimdi öğrendik. Farklı işaretler bunlar. bir eksi bir artı. Farklı işaretlerde çıkarma, yani eksi yazıyoruz. bir kere dört, dört. Sonra da sayıları çarpıyoruz. İşlemimiz eksi dört. Diğer örnekte ise A eksi iki, B eksi üç ve C artı dört olmak üzere A eksi B çarpı C işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada bir bilgimiz var. Harfin değeri işlem yaparken paranteze alınarak kullanılır. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştık. E, yeniden başka bir bilgi. B çarpı C şu şekilde yazılabiliyor, B C şeklinde. Çünkü nokta konulmasa bile arada çarpma işlemi vardır. İki basamaklı sayı olduğu belirtilmedikçe çarpma işlemi olduğu kabul edilir. Yani soruda B C iki basamaklı sayı olmak üzere deseydi bunu B C'yi iki basamaklı sayı düşünecektik. Söylenmemişse arada nokta işareti olmasa, çarpma işareti olmasa dahi bunun çarpma olduğunu anlayacağız. Çünkü şu şekilde yazılabiliyor. O halde sorumuza dönelim. A yerine eksi iki yazıyormuşuz. B eksi, B yerine eksi üç, C yerine de artı dört yazıyoruz. İşlem önceliğimiz çarpmanındı. Yukarıda da görüyoruz. üç numara çarpmanın, dört numara çıkarmanın. E, eksi ile artının çarpımı ne oluyordu? Biraz önce anlattık. Farklı işaretlerde eksi oluyordu. Sonra sayıları çarpıyorduk. üç kere dört, on iki. Eksi on iki yani bu soru.
Daha sonra diğer sayıları yazıyoruz. Eksi iki, eksi, eksi on iki haline geliyor sorumuz. Şimdi çıkarma işlemini hatırlayalım. Daha önceki çıkarma videosunu izlerseniz çıkarma konusunu pekiştirmiş olursunuz. Ne yapıyorduk çıkarmada? Toplamaya çeviriyorduk. İkinci işlemin tam tersine yazıyorduk. Eksi ise artı yapıyorduk. Yani bu eksi on iki artı on ikiye çevrilmiş. Çıkarmada artıya dönüşmüş oldu. İlk sayıyı yazdık. Biri eksi iki, biri artı on iki. Ne yapıyorduk? Farklı işaretlilerde çıkarma yapıyorduk toplama işleminde. on ikiden ikiyi çıkarıyoruz. onu elde ediyoruz. Mutlak değerce büyük olan artı on iki olduğu için onun önündeki işareti yazıyoruz. Artı on olmuş oluyor bu sorunun cevabı. Şimdi pullarla gösterilmesini anlatalım. Artı iki çarpı artı üç e, ne oluyor? Artı altı. Çünkü aynı işaretlilerin çarpımı artı oluyordu. iki kere üç de altı zaten. Peki bunları pullarla göstermek nasıl oluyor? E, artı sayısı ilk sayıda varsa buraya eklememizi söylüyor. Neyi ekliyoruz? İki tane grup ekliyoruz. Aynı zamanda buradaki iki grup sayımızı belirtiyor. Bunlar da eleman sayısı, yani iki tane artı üçleri ekle diyor bize. Hemen bir iki grup yapalım şöyle. Neleri ekliyormuşuz? Elemanlarımız neymiş? Artı üç. Yani üç tane artı elemanımız var diyor bize grup olarak. bir, iki grubumuz var ve eklemiş olduk. Diğer soruda da yine ilk sayımız artı. Ne ekleyecekmişiz burada? Eksi üç ekleyecekmişiz. iki tane grup yaparak e, hemen üç tane eksi pul çiziyoruz. Ve iki grup şeklinde çizmiş oluyoruz. Pullarla gösterilmede sayının önünde eksi olanlarda ne yapıyoruz? Artı olanlarda ekleme yapıyorduk. İkinci sayı kadar. E, ama ne yapıyoruz? Eksi olanlarda çıkarma yapıyoruz. E, buradaki sayımız grup sayımız ilk sayı. İkinci sayı eleman sayısı. İki tane grup yapıyoruz. Artı üçü çıkarıyoruz. Yani üç tane artı pulumuz var. Onları çıkarıyormuşuz. İki grubun içerisinde de üç tane artı pulu çıkarıyoruz. E çıkardık. Biz hemen böyle çıkarmalarda sıfır çiftlerini yazacağız. Bunu unutmayalım muhakkak. Eksi pulları yazdık üçer tane yanlarına. Şimdi ne oluyor? Bu artıları attığımızda sonuç ne oluyor? Kaç tane pul kalıyor geriye?
üç burada eksi pul var. üç de diğer grupta eksi pul var. Toplamda altı tane eksi pulumuz kalmış oluyor. Demek ki e, önünde eksi olanlarda e, ikinci sayı kadar elemanı çıkarıyoruz ve o kadar da tam ters işaretlisini getirip e, o ters işaretlilerini de bırakmış oluyoruz. Şimdi diğer örnekle pekiştirelim. Yine önünde eksi olan bir sorumuz var. Ne diyordu bize? Eksi çıkar diyordu. İki tane grup yap diyordu bir kere. Hemen yapalım. Sonra neleri çıkaracakmışız? Eksi üçleri, elemanlarımız eksi üç. Hemen eksi üçleri de çizelim. Sonra yanlarına sıfır çiftlerini yazacağız. Unutmayalım. Artıları yazıyoruz, yani üçer tane. Neleri çıkaracaktık? üç eksi pulu. Hemen onları da şöyle çıkaralım. Sayı çiftlerini yazmayı da unutmayalım. Geriye ne kaldı? altı tane artı pul kaldı. Evet, gerçekten sonucumuz da artı altıdır. Çarpma işleminin özelliklerine geçelim. Değişme özelliği sayıların yerlerinin değiştirilmesidir. Yani burada artı iki ile eksi üç, eksi üç ile artı iki yer değişse bile sonucumuz değişmiyor. Eksi altı oluyor. Birleşme özelliğinde parantez yer değiştiriyor. Yani ilk iki sayıyı çarpmakla veya ikinci, üçüncü sayıyı çarpmak sonucu değiştirmiyor. Yine artı yirmi dört oluyor. Yani şöyle yapalım. Önce parantezi çarpalım. Farklı işaretlilerde eksi oluyordu. E, eksi kere artı eksi. iki kere üç altı. Eksi ile eksiyi yine çarpıyoruz. Artıya dönüyor. Aynı işaretle çarpma artıydı. dört kere altı yirmi dört. Bakın öyle çıktı. Sağ tarafı da çarpalım. Önce parantezi yapıyoruz. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile de eksinin çarpımı artı. üç kere dört on iki. iki ile çarptık yine artı yirmi dört oluyor. Yani parantez yerde ise ya da sayılar yerde ise sonuç değişmiyor. Etkisiz birim elemanı da birdir. Yani mesela artı üç ile artı biri çarptığımda veya artı bir ile artı üçü çarptığımda yine sonuç artı üç oluyor. Bakın bir etki etmiyor. Yani etkisiz eleman. Diğer adı da birim elemanıdır. Bunu da hatırlatalım.
Yutan eleman da sıfırdır. Mesela yine artı üçü sıfırla çarparsak veya sıfırı artı üç ile çarparsak yuttuğu için, etki ettiği için sonuç sıfırdır. Yutan elemanımız sıfırdır. Dağılma özelliğini hatırlayalım. Dıştaki sayıyı içe iki kez yazıyorduk. Eksi iki çarpı eksi üç. Ortada artı varsa artı yazılıyordu. Eksi iki çarpı artı dört şeklinde. Sonuç değişmiyor. İstersek kontrol edelim. Önce sol tarafı yapalım. Parantez yapılıyordu. Eksi üç artı dört ne yapar? dörtten üçü çıkarıyoruz. Mutlak değerce büyük olan artı dördün işaretini yazıyoruz. Artı bir. Eksi iki ile de artı biri çarparsak sonuç farklı işaretlerde eksi oluyordu. iki kere bir, iki. Sol taraf eksi iki oldu. Şimdi sağ tarafı yapalım. Eksi ile eksinin çarpımı, aynı işaretlerin çarpımı artı. iki kere üç altı. Ortası artı. Farklı işaretlerde de sonuç eksi oluyor. iki kere dört sekiz. bir eksi sekiz bire artı altı. Farklı işaretlerde toplama yaparken çıkarmaya dönüştürüyorduk. sekizden altıyı çıkardık. iki. Mutlak değerci büyük olan sekizin önündeki işareti yazıyoruz. Eksi iki. Yani sonuçlarımız değişmemiş oldu. O halde dağılma özelliğimiz çarpma işleminde vardır. Ters elemanımız da eksi ikinin çarpmaya göre tersi bir bölü eksi ikidir. Ya paydaya eksi koyabiliriz ya da kesir çizgisinin önüne eksi koyabiliriz. Neden böyle oldu? Çünkü burada bir gizli bir vardı. Payla paydanın yer değiştirilmesi çarpma işleminde ters eleman özelliğini gösterir. Yani artı üçün çarpmaya göre tersi artı bir bölü üçtür. Sıfırın çarpmaya göre tersi nedir? Yoktur. Çünkü paydada sıfır olmaz. Bu şekilde sorular çözerek pekiştirdiğinizde daha iyi anlayacağınıza eminim. Mathane T V'ye abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.